Şimdi DEM Parti'nin beklentilerine, işte o hukuki düzene bir bakmamız lazım. Yani beklentilerin ne olduğuna. Şimdi bunun için DEM Parti diyor ki bir, içerideki teröristlerin hepsi çıksın. PKK'lılar çıksın, serbest kalsın.
Tutuklu.
Tutuklu PKK'lılar çıksın. Dağdakilere de ses çıkartılmasın. Peki onu niye yaptılar? Onu da pazarlık payı için yaptılar. Ve önümüzdeki süreçte DEM Parti'nin, PKK'nın beklentilerine bunu da pazarlık olarak öne sürmek için yaptılar. Benim siyasi okumam o yönde.
Mesela Ahmet Türk'ü görevine geri mi iade edecekler?
Bir süre sonra biz bunu duyacağız, göreceksiniz. Bir süre sonra eğer burada arzu ettikleri mesafe alınırsa, yani Kandil mutlu edilirse, İmralı mutlu edilirse, AKP ve Tayyip Erdoğan mutlu edilirse, DEM Parti bir ölçüde tatmin ve mutlu edilirse bu dediğimiz gerçekleşecek. Tarihe not düşmek için bunu da bugün paylaşmış olalım. Tabii Kandil'deki teröristlere özgürlük verebilmek için, onlara tamam rahat olun artık sivil hayata dönebilirsiniz diyebilmek için, aynı zamanda cezaevindeki tutuklu PKK'lılara af getirebilmek için ve terörist başını İmralı'dan bırakabilmek için bir takım yasal değişiklikler yapılması lazım. Bunlardan bir tanesi TCK madde 302. Detayına girmeyeceğim. Bir sonrakini alalım. TCK 302, TCK 309 yine üzerinde çalıştıkları bir madde. Bir sonrakine daha geçelim lütfen. Ve TCK 314. Türk Ceza Kanunu'nda 3 tane maddeyle ilgili bir değişiklik çalışması önümüzdeki günlerde parlamentoya getirmek için adım atılacak ve biz bunları burada tekrar konuşuyor olacağız. Daha sonrakini alalım. Ve yine Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin infazı hakkındaki kanun 5275. Bunu da özellikle revize etmek istiyorlar. Sebebi de terörist başını cezaevinden çıkartmak. Önce güvenliği için İmralı'da ayrı bir villaya çıkartıp onun herkes tarafından ziyaret edilebilecek bir atmosferini hazırlamak. Sonra da örgütüne talimat verebilecek ya da DEM Parti'ye talimat verebilecek bir alan hazırlamak. Bunlarla ilgili bir revizyon çalışması var. Önümüzdeki günlerde gündeme gelecek. Niye söyledim bunu? Az önce, bunu devam edelim, buraya geçelim lütfen. Az önce biz demokratik ve hukuki adımlar atılsın istiyoruz dedi ya, önce terörist başı, ardından PKK, Kandil ve en sonunda da bunların siyasi uzantısı DEM Parti bunu söyledi ya. İşte bunlarla ilgili bir revizyon. Ama bu da değil. Asıl yapılacak olan şey anayasa değişikliği. Şimdi biz diyoruz ki anayasa 1, 2, 3, 4 dokunulamaz. Bunlar hiç kimse dokunamaz.
Aslında biz de demiyoruz. Anayasa diyor bunu. Gerçi bunu söyleyince de ilginç bir durum oluyor.
Şimdi biz derken biz bu ülkenin birliğini, bütünlüğünü savunan, laik demokratik hukuk devletini savunan, cumhuriyeti savunan, Atatürk'ün bize armağan ettiği değerleri savunan siyasi parti olarak söylemiyorum. Bütün yurtseverler, siz, biz, hepimizi kastederek söylüyorum. Tabii ki anayasanın amir hükmü bu.
Evet.
Şimdi dikkat edin, çok önemli bir ayrıntıyı paylaşacağım sizinle. Anayasa 1 bu. Türkiye devleti bir cumhuriyettir. Anayasa 2'ye de gelelim lütfen.
Anayasa 2'de çok önemli bir ayrıntı var. Orada diyor ki anayasanın başlangıcında, ilk kısmında başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan diyor. Bunu niye söyledim biraz sonra geleceğim. Şimdi bu iki değiştirilemez. Bir de değiştirilemez. 3'e gelelim. 3 ve 4'e gelelim. Devam edelim. Bu işte dilinin Türkçe olduğunu, bayrağını vesaireyi tarif ediyor. Dördüncü maddede diyor ki hiç kimse 1, 2, 3'ü değiştiremez. Ben az önce söyleyince siz de bunu söylediniz. Değiştirmek mümkün değil.
Evet.
Fakat ikinci maddede diyor ki anayasanın girişinde bahsedilen diyor. Şimdi oraya gelelim. Bakın anayasa...
İkinci maddeye dönelim tek.
Yok yok bir sonrakine gelelim, bir sonrakine gelelim.
Bir sonrakine geçelim.
Şimdi anayasanın girişinde anayasanın ruhunu anlatıyor. Anayasanın başlangıcında anayasanın ruhunu anlatıyor. Türk milletinden bahsediyor, Türk milletinin değerlerinden bahsediyor, milli kültürden bahsediyor, medeniyet ve hukuk düzeninden bahsediyor. İşte hedef, şimdiki hedef anayasa 1, 2, 3'ü değiştirmek veya 4'ü değiştirmek değil. Anayasa 2'de anayasanın başlangıcındaki ruhuna yapılan atıfı veya ithafı değiştirmek. Çok teknik bir şeyden bahsediyorum. Anayasanın ruhu değiştirildiği zaman 1, 2, 3, 4 de büyük ölçüde hırpalanmış olacak. İlk aşama bu. Ondan sonrakine gelelim. Anayasa 42 ile ilgili bir mesafe almak istiyorlar. Bir sonrakine geçelim. Anayasa 42 ne diyor? Eğitim dili Türkçedir. İşte eğitimle ilgili haklardan bahsediliyor. Israrla zaten DEM Parti'nin söylediği Anayasa 42 değişsin. Eğitim dili Kürtçe ve Türkçe olsun diyor. Bakın, Kürtçe bir ana dildir. O bölgede yaşayan insanların annelerinden öğrendiği dildir. Hiçbir itirazım olamaz. Çıksınlar, konuşsunlar. Hatta yeri gelsin bize de öğretsinler. Bunda hiçbir problem yok. Ben yıllarca hastanede hekimlik yaptım. Türkçe bilmeyen insanlar, Kürtçe konuşan Kürt hastalarım geldiğinde büyük özen gösterdim. Kürtçe tercüman buldum. Dertlerini anlatabilsinler diye. Bu ayrı bir konu. Ama eğitim dili Kürtçe derseniz bu son derece vahim bir şeydir.
Kesinlikle. Türkçe.
Bölünmenin temelidir. Yani çocukluktan itibaren çocukları yavaş yavaş tasnif edip ayrı dillerle yetiştirmeye başlarsınız ki dünyanın hiçbir medeni ülkesinde böyle bir şey yok. Onun için Anayasa 42'nin değiştirilmesi talebine şiddetle itiraz ediyoruz. Bütün vatanseverlerin, bütün yurtseverlerin, Türkiye'yi seven, Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı ve sadık, Türkiye'nin istikbali için heyecan ve kaygı duyan herkesin bu konuda uyanık olması ve buna itiraz etmesi son derece önemli. Gelelim 66'ya. Bunu değiştirmek istiyorlar. En son 66'da bir yorum yapacağım izninizle.
Buyurun.
Aslında Anayasa 66 ile ilgili Binali Yıldırım'dan bir açıklama geldi.
Evet, vatandaşlık tanımından bahsetti.
Bülent Arınç'tan bir açıklama geldi. Yavaş yavaş zemin hazırlıyorlar. Yani vatandaşlık tanımını değerlendirelim. Halbuki o kadar net ki.
Daha önemlisi Erdoğan'ın adaylığı önü açılsın bir kez daha.
Tabii tabii onu da söyledi. Ona da geleceğim. Bu bölümü bitiriyorum. Türk devletine vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür. Bitti. Kimsenin etnik kökeni nereden geldi, nereden gitti bu tartışılmıyor. Ama buna bile tahammül etmiyorlar. Bunun içerisine Türkiye Cumhuriyeti'ni Türkler ve Kürtler kurmuştur diyerek az önce Anayasa 42'de anlattığım o ayrışmanın zeminini bir başka anayasa maddesinde de hayata geçirmek istiyorlar. Bütün bunları hayata geçirip Erdoğan neyi bekliyor? Az önce siz de ifade ettiniz. Anayasa 101 değişsin.
Ben şu koltuğum var ya, şu sevdalısı olduğum, aşık olduğum koltuk, 23 yıldır bir türlü kalkamadığım ve ölene kadar da kalkmak istemediğim koltuk. Bunu ben söylemiyorum, kendi söyledi, ölene kadar hizmette olacağım dedi. İşte o koltuktan ayrılmak istemiyorum diyor. O sebeple DEM Parti'ye dönüp diyecek ki, ey DEM Parti, bak ben senin istediklerini büyük ölçüde hayata geçirdim. PKK'ya da artık bir özgürlük verdim. İmralı'daki terörist başını da istediğiniz gibi çıkarttım. Hadi bakalım Anayasa 101'i değiştirin, hep beraber benim adaylığıma destek olun.
Bundan sonra sürecin başarıyla sürdürülmesiyle birlikte özellikle bazı yasal altyapı hazırlıklarının gerçekleştirilmesi kaçınılmazdır. Bu konuyla ilgili Türkiye'deki hukuk camiasının katkılarının çok değerli olacağını, çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Bundan sonraki süreçteki yasal altyapının hazırlanması için ortaya konulacak fikirleri tekraren ifade ediyorum, oldukça değerli ve anlamlı buluyoruz.